ayarlayabilirsiniz. Şimdiki bu lastik kısmını gösteriyorum. Burada ben lastik kısmını on trabzan şeklinde yaptım. Bu modelde yedi, yedi tane yapacağım. Hemen iki tane daha yapıyorum. Elimle tuttuğum hemen iki zincirden önceki üçüncü zincire batıyorum. Bu şekilde önce ikisini, sonra diğer ikisini alıyorum. İkili trabzan yapıyorum bu şekilde. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane çektim. bir, iki zincir çektim, çevirdim. Bir zincir de burada çekiyorum. Hemen bakın. Birinciye değil ikinciye batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi diğer e, trabzanlarımızı yapıyoruz. Yine iki zincir çekip çeviriyoruz. Bir zincir çekip bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar yapıp gelelim. Evet, istediğim boyuta gelene kadar bu şekilde yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi model on trabzanın, yani şuradaki on sıra on sıra ve katlarından oluşuyor. Kenarlarda iki tane, bir, iki tane burada, bir, iki tane de burada, şuradaki trabzanlarımızı oluşturmak için modelimize koyuyoruz. Ortadaki de onun katı şeklinde e, modelimizi oluşturacağız. Hemen iki zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Hemen ilk trabzana batıyorum. Boşluğuna ikili trabzan yaptım. Bu köşelerde ben beş tane ikili trabzan yaptım. iki tane buraya yaptım. Hemen üçüncüsünü şuradaki köşeye batıyorum. üç oldu. Başını doladım. Diğer trabzana geçiyorum. Boşluğuna battım. dört. Tekrar başını doladım. Ve buradaki trabzanın bitişine batıyorum. Ve beş oldu. Bu şekilde beş tane yaptık. Daha sonra e, hiç zincir çekmeden, pardon, bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi bir, iki. Hemen ikinciye batıyoruz. Bir tane trabzan atladık, diğerine battık. Bu şekilde bir. Hemen fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. Beşli bir fıstık yaptım. İlmeğimi aldım ve kapattım. Daha sonra beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar başını doladım. Aynı yuvaya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığımı kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyoruz yine.
Daha sonra beş zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş. beş zincir çektikten sonra üçüncü fıstığımızda yine aynı yuvaya batıyoruz ve yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi fıstığımızı kapatıyoruz. Evet, bu şekilde bir görüntümüz oldu gördüğünüz gibi. Daha sonrasında hemen şu aradaki e, burayı yapacağız. Bir tane zincir çekiyoruz. Başına doladım. Burada bir tane sıra atlıyorum. Diğerine batıyorum. Hemen ikili trabzan yapıyorum. Önce ikisini, sonra ikisini. Bir zincir çektim. Başına doladım. Yine aynı yuvaya batıp bir V şekli oluşturuyoruz. Buraya da ikili trabzan yaptım. Gördüğünüz gibi bir V şekli oluşturdum. Daha sonrasında bir zincir çekiyorum. Başına doladım. Bir sıra atlıyorum. Diğer sıraya batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Başına doladım. Yine aynı yuvaya batıp bir V'de burada oluşturduk. Şimdi diğer fıstığımıza geçiyoruz. Bir zincir çektim. Başına doladım. Bir tane atlayıp diğer sıraya batıp hemen beşli fıstığımızı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. Fıstığımızı kapatıyoruz. Yine beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen başına doladık. Yine aynı yuvaya batıp beşli fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi fıstığımızı kapatıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Başına doladık. Tekrar aynı yuvaya batıyoruz ve bir tane daha beşli fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi fıstığımızı kapatıyoruz. Bu şekilde ikinci fıstığımızı yapmış olduk. Yine bir zincir çekiyoruz. Pardon, bir zincir çekmiştik zaten. Başına doluyorum. Bir tane sıra atlayıp diğerine batıp bir V oluşturuyorum. İlk önce ikili trabzanı yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar başına doladım. Aynı yuvaya batıp bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir zincir çektim. Başına doladım. Bir sıra atladım. Diğerine battım. Buraya da bir V şekli oluşturduk. Bir zincir çektim. Tekrar yuvaya batıp ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine bir sıra atlayıp fıstığımı oluşturacağım. Bu şekilde dört fıstığımızı yapalım. Sonunda buluşalım. Evet, modelimin sonuna kadar geldim. dört tane bu şekilde fıstıklarımızı oluşturduk. Şimdi iki zincir çektim, çevirdim. Bir zincir de burada çektim. Hemen ikincisinin tepesine batıyorum. Artık sonu anlatıyorum. Buradan sonrası çünkü hep aynı olacak. üç, dört, beş. beş tane ikili trabzan yaptıktan sonra hiç zincir çekmiyoruz. Başına doluyoruz. Gördüğünüz gibi şuradaki ilk beş zincir çektiğimiz yere batıp altı tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir zincir çekiyoruz. Başına doluyoruz. Hemen bu taraftaki beş zincir çektiğimiz yere de altı tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın bu şekilde. Hemen başını doluyoruz. Hiç zincir çekmiyoruz yine. Bakın bu sırayı yaptık, yaptığımız zaman hiç zincir çekmiyoruz. Hemen buradaki V oluşturduğumuz yerin zincir çektiğimiz yeri tam ortasına batıyoruz. İki trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir çektim, başına doladım, tekrar batıp aynı şekilde bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Burada V'lerimizi bakın oluşturmaya devam ettik. Bir zincir çektik, başına doladık. Tekrar ikinci V'ye geçiyoruz şimdi. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim, başına doladım. Tekrar aynı V'ye batıp burada da bir V oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Sadece buralarda çekiyoruz. Pardon, burada zincir çekmiyoruz bu sırada. Gördüğünüz gibi V'lerimizi oluşturduktan sonra başına doluyoruz. Tekrar buradaki zincire batıp altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde sıra sonuna kadar şimdi bu şekilde devam edeceğiz. beş, altı. Bir zincir çekiyorum, başına doluyorum. Tekrar diğer tarafa geçiyorum. Bu tarafa da altı tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Hiç zincir çekmedim. Başına doladım. Şimdi V'lerimize geldik. Hemen battım. İkili trabzanımı yaptım. Sadece bu aralarda bir zincir çekiyoruz. Başına doladım. Tekrar V'nin içine battım. Burada da V oluşturdum. Bir zincir çektim. Sadece dediğim gibi şu aralarda zincirimizi çekiyoruz. Bu sırada başka hiç zincir çekmiyoruz. Bir zincir çektim. Tekrar V'ye battım. Ve burada da bu şekilde oluşturdum. Başına doluyoruz. Yine bu şekilde altı trabzan buraya, altı trabzan buraya, bu şekilde tamamlayalım. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şık ve sade bir model. Hemen arka tarafa geçtim. Buradaki beş trabzanımı yaptım. Şimdi artık ikinci modelimize kuruyoruz. Burada bir zincir çekiyoruz. Bakın model kurarken burada zincir çektik. Başına doladık. Şu gördüğünüz gibi altı trabzan tam ortasına batıp üç tane fıstığımızı buraya yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığımızı kapatıyoruz. Bir zincir çektik. Daha sonrasında bir, iki, üç, dört ya da beş tane elinizin sıklığına göre zincirinizi çekin. Tekrar aynı yuvaya batıp bir tane daha beşli fıstık yapıyoruz. üç, dört, beş. Fıstığımı kapattım, bir zincir çektim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar yuvaya batıp aynı yuvaya bir tane daha fıstık yapıyoruz. üç tane beşli fıstık yaptık. Aralarda beş zincir çekerek. Evet, beş oldu. Ve bu fıstığımı da kapattım. Bakın. Modelimiz kendini göstermeye başladı. Daha sonrasında bir zincir çekiyoruz. Bak bu sırada e, dikkat edin buna. Bir zincir çekiyoruz hep aralarda model kurarken. Başına doladım. Tekrar V'ye geçtim. İki trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Başına doladım. Tekrar V'nin içine batıyorum. V'mi oluşturdum. Bir zincir çektim. Diğer V'me geçtim. İkili trabzan yapıyoruz. Aralarda bir zincir çekerek. Evet, burada da V'mi oluşturdum bakın. Sanki e, angora iple e, model kendini daha güzel gösterdi. Zaten yelekte de e, genellikle bu ipler kullanılır. Ben model çıkartmak için bu simli ipi kullandım. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Başına doluyoruz. Tekrar buraya beşli fıstık yapacağız. üç tane. Aralarda beş zincir çektiğimiz. üç, dört, beş. Fıstığımızı kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Artık e, bundan sonrası aynı işlemler. Şurayı da tamamlayayım. Bir zincir çektim. Hemen ikinci fıstığımı yapıyorum beşli. Bir de çok zevkli yapması gerçekten. Çok çabuk ilerliyor. Gerçekten e, hem şık hem güzel, gösterişli bir model. Şimdiden yapıp satacak olanlara bol kazançlar diliyorum. Ben bayıldım gerçekten bu modele. Çok e, güzel. Bakın ikinciyi de yaptık. Artık bir sırada ne yapıyorduk? Buradaki zincirlere altı trabzan yapıp aralarda bir zincir çekiyoruz. Videoyu geri yaparak da e, unuttuğunuz yerleri hatırlayabilirsiniz. Artık aynısı olacak. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.